Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün ne yapacağız? Yine istenilen bir şey. Kumanda temizliği, klavye soranlar var. İşte böyle elektronik şeyleri, televizyon vesaire onunla ilgili sorulan çok olduğu için benim yaptığım şey bunlarda belli. Mikrobunu kırmaya çalışıyorum. Ama bunlara alkol uygulanmaması gerekiyor. Daha önceden de biliyorum. Çalışırken bir deneyimim olmuştu. İşte telefonu ıslak mendille silip ya da böyle alkolle temizlemeye çalışanlardan oksitlendiğini biliyorum. Normal suyla da temizleyebiliyorsunuz. Ya da onların özel fısfısları oluyor. Şunu bizim büyük televizyonun yanında vermişlerdi ama ben bununla temizlemiyorum. Sadece onu temizliyorum. Bir ondan korktuğum için onunla temizliyorum. Israrla, çünkü bununla temizlemeniz gerekiyor diye böyle satmaya çalışıyorlar bunu beziyle beraber. Yani ben onlara çok karşıyım aslında. Temizlenecek şeyler belli. İz kalmasın. Mikrofiber bezi güzel şekilde hani suyla yıkayıp sıktığınız zaman yine hiç leke kalmadan zaten temizliyor televizyonu falan. Ama kumandalarda dediğim gibi şimdi evde çocuklar olduğu için ve en çok mikrop kapan şeyler bana göre kumandalar. Ben mikrop kırmayla ilgili daha önce diş fırçalığını da temizlemiştim. Tahta kaşıkları da temizlemiştim. Mikrodalganın içindeki yağları falan da hani onunla temizlemiştim. Buzdolabının içini de silebilirsiniz demiştim. Maden suyu. Maden suyun bakın 1 saat ya da 1,5 saattir bu şekilde açık. Asidinin gitmesini bekliyorum. Çünkü böyle şeylere ne yapıyor? Asit içine kaçarsa oksitlenme yapıyor. Onu söyleyeyim sizlere. Yani asit olmayacak. Kaynaması artık durdu denecek şekilde. Hatta ben videoya başlamadan önce şunu şöyle koyacağım ki biraz daha bakın koyduğunuz zaman asit çıkıyor. Çok fazla koymanıza gerek yok. Bu burada yine asidi biraz havalansın. Bunun maden suyunun içinde karbonat, tuz ve biraz da asit olduğu için o yüzden asidinin şu an gitmesini bekliyorum. Başka ne biliyor musunuz? Bakın şimdi bende bir sürü kumanda var. Şu akıllı kumanda diye geçiyor bunlar. Bunlar mesela bu ikisinin birleşimi bu. Yani ona bakılırsa 6 tane evde kumanda var ama bunları kullanmıyoruz. Bunlar durduğu yerde biraz batmışlar. Bu en çok kullanılan mutfak kumandamız. Salonda var bir de işte. Onu temizlemiştim. Onu temizlemek için almadım. 3 tane kumanda yeterli diye düşünüyorum. Bir de klavye aldım. Bu klavyeyi şu an kullanmıyoruz. Başka bir klavye var. Ama bakın bunu temizlemeden kaldırdığım için şu iç kısımlar, bakın şu kısımlar ne oluyor? Her tarafı böyle pis pis oluyor. İçine giriyor. Bunların düğmelerini çıkartıp temizleyenler de oluyor. Ama onunla uğraşmaktansa hiç öyle bir şey yapmayın. Çünkü bunları takarken bu sefer o çıt çıtları var. Çıt çıtlar kırılabiliyor. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Yani klavye almak da kolay değil. Kumandalarda olmuş dünya para. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Diş fırçası, kulak çubuğu, Ve şuradan havlu peçete, işte dediğim gibi mikrofiber bez, o üstünde hani bir ıslaklık kalırsa onu hemen alabilmemiz için ve maden suyu. Suyla da olur ama çocuğunuz varsa maden suyunda yapmakta her zaman fayda vardır. Çünkü mikrop yuvası olduklarını düşündüğüm için ben yani her şekilde dokunuyorlar. Bakın bunu da yeni temizledim. Yeni temizlediğim halde ellerindeki şeylerle kumandayı tutuyor çocuklar. Ne yapacaksınız? Yapmayın etmeyin diyorum ama dinlemiyorlar ki. Kafalarına göre alıyorlar. Şurayı bir hazırlayacağım. Göstereceğim sizlere. İlk önce diş fırçasıyla bunların pisliklerini alacağım. Ondan sonra da öyle öyle devam edeceğim. Bana sorulduğu için ben bunları gösteriyorum sizlere. Benim yaptığım şekilde yapıyorum. Doğru geliyorsa yapın. Doğru gelmiyorsa lütfen yapmayın. Ben uzun zamandır bu şekilde temizlediğim için hiçbir şey olmadığını biliyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla paylaşım yapıyorum sizlerle. Başlayalım şimdi. En kirli olandan başlayacağım şimdi. Bakın hiçbir şey sürmüyorum. Maden suyum burada. Asidinin daha çok gitmesini bekliyorum. Beklemiş ve sıcak. Soğuk olan maden sularının asitleri çabuk gitmiyor. Haberiniz olsun. Dışarıda olan bir maden suyuyla rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi şunların şu tuş kısımlarının olduğu yerlere, oralara çünkü pislikler giriyor. Böyle bu şekilde yapıyorum. Yine anlatarak yapacağım. Sorulanlardan aklıma gelirse söyleyeceğim. Bu sadece tuşların arasını temizlemek için. Zaten bulamaç gibi yapmışlar yine kumandayı. Ne seviyor bu çocuklar böyle yapsın ya. Şu yan kısımları, mesela bu pil kısmı çıkıyor ama bu yan kısımlarını açtığınız zaman bazen çıt çıtları da kırılabiliyor. Yani çok hassas bu kumandalar. Yani açıp yapsanız desem, ben öyle bir kumandayı açarken çıt çıtını kırdım. Sonra bantlamak zorunda kaldım. Çocuklar gittiler o bantı hep oradan ellediler. Olmuyor. Yani açmadan temizleyebiliyorsunuz. İç tuşlarının olduğu yerlere sıvı girmeyecek şekilde oksitlenme yapar her şekilde. Su da olsa yapar. Çünkü bu oksitlenme olayı suda bile oluyor. Yani alkollü bir şeyde daha çok oluyor. Şimdi bakın maden suyu. Şöyle batırıyorum ve parmağımın ucuyla sıkıyorum. Şu ara kısımlara, bakın şuralara, bakın böyle gördüğünüz gibi ne pislik varsa alıyor. Mikrobu da alıyor. Hiç merak etmeyin. Ben özellikle maden suyuyla yapıyorum ki dediğim gibi çocuklar dokunuyor, ediyor. Yine böyle batıra batıra, çok batarsa öteki tarafına.
Bakın böyle tuş aralarını temizliyorsunuz. Şimdi ben anlattığım için yine çok uzun gibi gelecek ama bu kumandaları temizlemek aslında çok kısa. Kürdanımı alıyorum. Ya bir de benim böyle elektronik şeylere yatkınlığım olduğu için o yüzden daha böyle pratik şekilde temizliyorum. Onu çözmüşüm, bunu çözmüşüm. Bakın kürdanın ucunu şöyle batırıyorum. Fazlalığı alıyorum. Şu ince kısımlar var ya, şuralar. Bakın oralardan da pislikler çıkıyor. Kürdanın ucunu nemli yaptım. Şimdi sadece bu kenarları, şeyleri, oralarını temizliyorum. Bakın şuralarda. Hatta bunu bununla da yaparız. Kürdanı kırdım ya, tutamadım. Masaya da dokunamıyorum, sallanıyor çünkü. Pislikleri böyle koyacağım ben buraya. Bir kısmının oralar zaten en çok batanlar. Onu kuru tarafta yapıyorum şöyle. Şimdi bunu bu şekilde yaptım ya. Havlu peçete. Şöyle çok hafif yine sodaya batırıyorum. Bakın batırıyorum ve sıkıyorum. Çok ıslak olmasın, tuşların arasından girmesin diye. Şimdi böyle her tarafını siliyorum. Ötekileri hızlı şekilde yapacağım. Bunu ilk yaptığım için anlatıyorum o yüzden. Pil kısımlarının oralarda oksitlenme yapar ya. Böyle yeşil yeşil olur. Oraları da mesela diş fırçasıyla şöyle oksitlenmeyi olduysa onunla temizleyebilirsiniz. Tuş üstlerini temizlemek için bu. Oralarda çünkü pislik olur. Havlu peçetenin biraz şeyi kalabiliyor. Yani bezle ıslatmak istemedim onu şimdi. Bezle de olur. Bakın şöyle. Hafif batırıyorum. Bir tarafı kuru kalacak şekilde. Şöyle bezle. Kuru tarafından hemen. Bakın bunu temizledim. Şöyle görebilirsiniz. Bazı yerlerinde çizikler var şuralarda. Ama şu şekilde tertemiz oluyor. Hiçbir yapışkanlık olmuyor. Hatta elinizde böyle pamuk tarzı bir şey bezle bırakabiliyor. Böyle yapabilirsiniz. Hatta şu tuşların olduğu yerleri mesela böyle yapmadan önce şöyle aralarında pislikler kalıyorsa onları yine kürdanla aralarından alabilirsiniz. Çünkü oralar klavyedeki gibi toz içinde kalıyor. Bakın bunu böyle yaptım. Bunlar yine aynı şekilde. Hızlıca bunu da temizleyeyim. Ötekini temizlemeden klavyeyi göstereyim. Olmadı. Çünkü 3 tane kumandaya ne gerek? Göstermek için.
İğneyle de olur. Kürdan bazen kırılabiliyor. Ya ben sizlere hani alternatifleri sunayım da siz istediğiniz şekilde yapın. Bakın buralardan böyle pislikler çıkıyor. Bir yerde gene bir şey yapılıyor. Doğalgaz döşeniyor ya her tarafa. Yine ses başladı. Ben videoya başladım ya. Bunun üst kısmında bir şey yok. Tuşları biraz silelim. Bakın çok hafif nemli. Çok değil. Şunun tuş kısmının olduğu yerde de var bir şey. Şu aralara da böyle. Şu dairelere de böyle. Ah, mis gibi oluyor vallahi. En azından zarar vermeden mikrobunu alıyorsunuz dediğim gibi. Bakın bunu da böyle hemen temizledim. Şimdi şunları yaptık. Bunu yapmayacağım. Bu da aynı yöntem. Değişen hiçbir şey olmuyor. Bakın iki kumandadan böyle bu şekilde şu bezler şuraları sarardı. Şurada da çıkan pislikler var. Şuralarda gördüğünüz gibi. Şimdi klavyeden neler çıkacak görün. Şimdi klavyeyi temizlemeden önce hani normalde şöyle köşelerinden vururum. İçindeki pislikleri dökerim. Ama şuralarda da pislikler olduğu için oraları ilk başta normal üst tuşlardan başlayıp şöyle yapıyorum. Daha içindeki pislikleri dökmeyeceğiz. Çok sallanacak. Elimde tutmak zorunda kaldım ya. Şeyi masaya koydum diye. Zaten bakın böyle fırça hepsini alıyor. Şöyle içinden neler dökmüş bu çocuklar hiç bilmiyorum. Hatta şöyle şöyle tutup yapsam daha iyi olacak. Hani şuradan şöyle yapsam. Ama bu sefer de masa sallanıyor işte. Bu içinde pamuklar oluyor. Onları da fırça alıyor. Şimdi arada şu şekilde bir sağ köşeden, bir sol köşeden biraz daha yapıp, baksanıza saçlar, maçlar, tüyler, her bir şeyler girmiş. Klavyeyi son anda aldım. Klavye son anda aklıma geldi. Ama soruluyor o da. En azından hepsi olsun.
<laughs> Daha ne kadar pislik çıkacak diyorsunuz da bunlar böyle. Klavyeler tamamen toz yumağı, bütün tozu yutuyor sanki mübarek evin tozunu. Bir de çocuklar bilgisayara oturuyorsa Allah, üstünde yerler, içine dökerler. Tuşların hafif hafif vuruyorum şeylerini kırmadan. Bakın gördüğüm yerleri yapacağım şimdi. Çoğu yere yaptım çünkü. Yine şöyle sıkıp tuş aralarını şöyle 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 şöyle, biraz zahmetli gibi gözükse de aslında basit olan bir yöntem. Tuş araları çünkü böyle oluyor. Böyle harika bir görüntüyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Çok pislik olan yerleri yapıyorum şu an, hani oyalanmamak için, ama dediğim gibi sizin buna biraz zaman ayırmanız gerekiyor bu klavyede. İyice böyle parlamasını istiyorsanız bakın böyle bir pislikle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Şimdi o pislikleri biraz daha şey yapacağım. Sildik ya. Şu an sadece şuralara yapışan tozlar var. Şöyle alalım şunu. Havlu peçeteyi yine çok hafif şöyle biraz fazla yapıyorum. Sıkıyorum ama. Hani nemli gibi olsun. Tuşları siliyoruz. Bakın tuşlar da böyle sapsarı oluyor. Şu kısımlara yine kürdanla. Şimdi bakın çok hafif ıslaklık var. Hemen güzel bir bezle siliyoruz. Şimdi ben üstün körü yapıp anlatmaya çalışıyorum. Çünkü detaya inersem bunlar klavye uğraştırıyor. Ama ben yine temizledim ve temizledim. Bir de anlatırken çekmek zor oluyor diye hep söylüyorum. Ama işleyiş bu şekilde. Bakın şimdi klavyeye üstün körü yaptım. Bakın şuraları pislik içindeydi. Oralardan hep bir şeyler vardı. Şuralarda vardı. Her yerinde bir şeyler vardı. Böyle çıkan pislik, dediğim gibi daha detaylı işte temizlediğiniz zaman içinden çıkan pisliği daha çok net bir şekilde anlarsınız. Arada da dediğim gibi şöyle şöyle hafif hafif köşelerden vurarak silkelerseniz içinde olan pislikler çıkar da benim içlerde şu an hiç pislik kalmadı. Onları da görüyorum. Bakın şuralarda hiç pislik kalmadı. Şu kısımlarda biraz kalmış. Şuralarda.
Bir de elimde tutup yaptığım için biraz zorlandım açıkçası. Bu da böyle oldu. Klavye temizlemek istiyorsanız bu şekilde temizleyebilirsiniz. Tuşlarda herhangi bir yapışma söz konusu olmuyor. Ve nasıl bir şey oluyor biliyor musunuz? Kolay kolay maden suyunla yaptığınız zaman bu tuşlar leke olmuyor. O şekilde söyleyebilirim sizlere. Bu çok eski bir klavyemiz. Bakın uzaktan tekrar göstereyim sizlere. Klavye böyle gördüğünüz gibi hani tuşlar falan bu şekilde görebilirsiniz. Bakabilirsiniz. İçinden çıkan pislikleri zaten gördünüz. Böyle oluyor klavyeler. Bu iki kumandayı yapmıştık. Bakın duruyor böyle hiçbir şey olmadan arkasını önünü şu şöyle şu şekilde. Bunu zaten kullanmıyoruz. Ama bunda ne mikrop kaldı şu an benim için ne de başka bir şey kaldı. En azından çocuklar bazen ne yapıyor? Küçük bebekler alıyor kumandaları ağzına sokmayı çok severler. Evinizde hani öyle bebek, çocuk böyle ağzına sokmayı eşyaları sevenler vardır illaki. Maden suyunla temizleyin. Bebek oyuncaklarınızı da maden suyunla temizleyin. Böyle çocukların ağzına sokmaması gerekiyor ama ona maalesef ki engel olamıyoruz. Damaklarını kaşımak için habire böyle kumandayı aldıklarını biliyorum. Ben çocuklarımdan da biliyorum. Bu da böyle oldu. Kalan maden suyundan <laughs> yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Yani temizlik de yapabilirsiniz. Asidi gitmiş bir maden suyu artık bu. Şimdi ne yapacağım? Birazını mikrodalganın içinde kaynatacağım. İçinde yağ varsa onlar gitsin. Dolap içinde kirlilik görürsem onu sileceğim. Cam silinebiliyor. Onu yapabilirsiniz. Yani aklıma geldikçe şu an söylüyorum. Maden suyunla ben diş fırçalıkları temizliyorum. Hani öyle bir şey yapabilirsiniz. Mikrop kırma özelliği olduğu için. Mesela tahta kaşıkların uçları kararıyor. Onun içine döküp o şekilde onların kararmasını alabilirsiniz. Yani bu ziyan olmayacak. Onunla yapılabilecek bir sürü şey var. Umarım faydalı olmuştur isteyenler için. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.